Evet, merhaba arkadaşlar. Yine bir yazılı dönemi başladı gördüğünüz gibi. Bugün 9. sınıf 1. dönem 2. biyoloji yazılılarına hazırlanıyoruz. Beraber bir yazılı sorusu çözeceğiz. Şöyle bir yazılı kağıdını beraber inceleyelim isterseniz. Evet, soru 1 demiş, bakteri, arke, ökaryottan sormuş. Soru 2 bu şekilde. Toplamda kaç soru var? 8 tane soru görebildim ben. İkinci sayfada da dahil galiba. Şöyle yapalım. Baktığımızda 5, 6, 7, 8 tane soru var. Hadi o zaman çözelim arkadaşlar. Nasıl bir şeymiş bakalım. Şimdi birinci sorumuza bakıyorum arkadaşlar. Soru 1. Canlılar, bakteriler, arkeler, ökaryotlar olmak üzere 3 farklı domain üst alemde sınıflandırılmış. Bu aşağıda verilen canlılar hangi domainde olduğunu karşısına yazınız. 20 puanlık bir soru. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane boşluk var. Herhalde 3 kere 6 18 olur. Biri 3'er puan, 4'er puanlıktır. Muhtemelen 5 kere 4 20, bir tanesinde opsiyonel vermiş olabilir hocam. Bir bakalım. Şimdi kuş hangi gruptadır? Omurgası var mı? Var. Omurgalı hayvan. Hayvanlar alemi bizim biliyorsunuz ökaryotlar toplamda arkadaşlar 4 alem burada var. Bakteriler alemi 1, arkeler alemi 2, mantarlar alemi 3, oradan bitkiler alemi 4, bitkiler 4, hayvanlar alemi 5, hayvanlar alemi 5. Bir de protista kaldı şu arada. Protista alemi de 6 olsun. Şimdi biz buradan baktığımızda hayvanlar alemi ökaryotlar domaininde. Buraya ökaryot yazsak bu iş olur. Peki ebegümeci var. Burada bir bitki bakın. Bitkiler çiçekli bir bitki olduğuna göre bu da ökaryottur arkadaşlar. Evet, öglena tek hücreli olması sizi yanıltmasın arkadaşlar. Evet, tek hücrelidir ama burada bir çekirdeği vardır bunun. Dolayısıyla bu da ökaryottur. Unutursanız ökaryotun ö'sü çekirdeğe de çağrıştırabilir size. Peki burada bir bakteri var arkadaşlar. Şurada bakteri diye yazdığında görebiliriz aslında. Şekilden de anlarız. Burada halkasal bir DNA var. O zaman bunlar bakteriler alemi diyebiliriz. Prokaryottur. Bakteriler alemidir. Şurada mantar vardır. Mantar da ökaryottur. Arkadaşım akrep ökaryottur. Hayvanlar alemi omurgasızlar şubesindendir. Dolayısıyla hepsi ökaryot oluyor. Sadece bir tane bakteri oluyor bakteriler aleminde. Bu kadar 3 alemin 6 tanesi de ökaryotmuş arkadaşlar. Peki omurgalı hayvanlar. Şuradan geldik. Omurgalı hayvanlar balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeli olmak üzere 5 sınıfta incelenmiş. Aşağıdaki boş bırakılan yerlere hangi omurgalı sınıfı uygunsa yazın. Bak canlının adını yazmayın arkadaşlar. Hangi sınıf ona bakacaksınız. Balık mı, kurbağa mı, sürüngen mi, kuş mu? Buna bakacağız. Şimdi nemli deri var. Değil mi? Solungaç ve deri akciğer solunumu var.
Larva döneminde solungaç, ergin dönemde deri ve akciğer solunumu yaptığını görüyoruz. Aslında direkt aklımıza kurbağa geldi. Dış döllenme, dış gelişmeyi de söyleyince kurbağa ya da amfibiler sınıfı diyebiliriz arkadaşlar. Amfibi iki yaşamlı bu arada. Amfibi de denebilir. İstersen şuraya amfibi iki yaşamlı diye yazayım. Amfibi iki yaşamlı. Hem su hem karada yaşayan demek arkadaşlar. Peki ikinci canlımızda vücut örtüsü tüymüş. Tüy deyince benim aklıma kuş geldi. Akciğerden solunum yapar kuşlar. İç döllenme, dış gelişme. Evet, kuluçkaya yatıyor biliyorsunuz kuşlar. Tavuk gelsin aklınıza mesela. Tavuk bir kuştur bu arada. O zaman bu da kuşlar sınıfına ait bir üyeydi arkadaşlar. Sonra kılı gördüğümüz anda memeliler gelecek. Kendimizden yola çıkabiliriz. İç döllenme, iç gelişme var insanlarda. O zaman bu da memeli hayvanlar sınıfında değerlendirilir arkadaşlar. Peki diğer bir canlıda vücut örtüsü pulmuş. Solungaç varmış. Bak pul, solungaç. Solungacı duyunca benim aklıma direkt balık geldi zaten. Dış döllenme, dış gelişme varmış. O zaman buna da balıklar sınıfı diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi 10 puan olmuş. 1, 2, 3, 4 tane boşluk var. Belli ki ikişer buçuktan 10 puan yapacak arkadaşlar. Geldik 3. sorumuz. Cacık yapmak için Anadolu'da hıyar, Cucumis sativa kullanılıyor. Bak Cucumis sativa ikili adlandırması bu. Yasin Şef cacık yapmak ya karar veriyor. Fakat malzemelerinde hıyar eksiktir. Yasin Şef'in kilerinde bulunan malzemeler de şunlar. Hıyar eksik ama elimizde ne var? Solanum lycopersicum domates var. Cucurbita pepo var, kabak var. Solanum tuberosum patates var. Cucumis melo kavun var. Allium cepa soğan var arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımızda biz biliyoruz ki canlılar birbirine ne kadar yakın akrabaysa tadı, kokusu, aroması da o kadar yakın olacak. Şimdi bitkiler birbirine ne kadar yakın akrabaysa tadı, koku, aroması birbirine o kadar benzediğine göre Yasin Şef cacık yapmak için hıyar yerine hangi bitkiyi kullanmalıdır? Şimdi buradan baktığımızda hıyar dediği şey Cucumis sativa. Hıyara en yakın akraba, buna en yakın olanı. Şimdi burada baktığımızda cucurbita kabak diyor ya. Şeytan dürter. Kabağı görünce salatalığı çağrıştırabilir ama öyle değil bu iş. Cucumis melo kavun diyor ya. Bu kavunun hamına hırtlak diyoruz biz. Konya'da öyle deniyor. Karapınar'da da meşhur. Hırtlak aynı böyle ham kavun, kelek olan kavun salatalığın tadını andıran bir yapısı da vardır. Zaten Cucumis melo ile Cucumis sativa aynı cins oldukları için çok yakın akraba arkadaşlar. Tadı da salatalığa benzediği için cacık için Yasin Şef'in kullanacağı dördüncü bitki. 4 yazanı da kabul ederiz. Şöyle Cucumis melo yazarsa da eli alışır. Bence güzel olur Cucumis melo. Peki hangi iki canlı birbirine en yakın akrabadır sorusunun cevabı da aslında yine çıktı. Solanum lycopersicum'la Solanum tuberosum demiş ya. 1, 3 Diyecek hangi iki canlı? Yani burada bir değişiklik. Hangi canlılar birbirine daha yakın akraba? 1-3 birbirine çok yakın akraba. Sonra Cucumis melo var. Evet, numaralı canlılardan hangi iki canlı demek istedik herhalde. 1-3 oluyor cevabınız arkadaşlar. Solanum tuberosum ile Solanum lycopersicum ikisi aynı cinsin üyeleri olduğu için birbirine en yakın akraba diyebiliriz. Şimdi Cucumis sativa ile Cucumis melo yazan arkadaşım da yanlış olmaz ama zaten onu yukarıdan bulmuş olduk. Burada kavunun dışındakileri de biz bulacağız. Peki 5'erden 10 puan da buradan aldık mı arkadaşım? Aldık. Aşağıda tabloda bazı canlıların binomial yani ikili isimlendirmeye göre bilimsel adları verilmiş. 15 puanlık soru. Bu tabloda kaç farklı tür var? Bunları bulacağız. Tabloda kaç farklı cins var? Bakıyorum kaç farklı tür? Pinus nigra 1, Morus nigra 2, Populus alba 3, Cucumis melo 4, Felis domesticus, Felis leo, Canis lupus, Morus alba. 8 tane diyecektik buna. Tabloda kaç farklı cins var? Bak cinsi sayıyorum. Bak Pinus 1, Morus cinsi 2, Populus 3 oldu. Cucumis 4 oldu. Felis 5 oldu. Öteki Felis almıyorum bakın. Canis 6 oldu. Morus'u tekrar yazmıyorum daha önce geçtiği için. 6 tane farklı cinsimiz var. Bir daha sayalım. Bak Pinus'lar kaç tane varmış? Evet, Pinus'u saydık. Morus saydık. Populus saydık 3. Cucumis 4. Felis 5. Canis 6. Morus'u tekrar almadık. 6 tane çıktı. İkinci canlı. Hangi canlının ailesi aynı olduğu kesindir? İkinci canlı ile hangi canlı? İkinci canlı Morus nigra ya arkadaşım. Bu hangi ikisi daha aynı olur? Morus alba 8 cevabını buraya da yazmak gerekir. Yani 868 yazan arkadaşım bu soruyu yapar bence. Peki durum bu. Devam edelim isterseniz arkadaşlar. Şöyle gittiğimizde soru kayboldu hocam diyeceksiniz. Ekran görüntüsünü geri gelin alın videoda. Çok zor bir şey değil arkadaşlar bu işler. Siz teknolojiyi bizden daha iyi biliyorsunuz. Evet gelelim şimdi soru 5. İnsanların bağırsağında yaşayan bakteriler B ve K vitamini üreterek insanların vitamin ihtiyacını karşılar. Bazı bakteriler ise boğaz enfeksiyonuna sebep olur. Alexandra Fleming peynir küfü mantarından elde ettiği antibiyotiklerle bakteriyel enfeksiyonun tedavi edilmesini sağlamıştır. Aşağıdaki paragraftaki açıklamayı göz önünde bulundurarak cevapla aşağıdaki sorular, evet nereye gitti bu? Aşağıdaki soruları paragraftaki açıklamayı göz önünde bulundurarak cevaplayın. Şimdi bakterilerin yararlı olanlar var mıdır? Açıkla. Şimdi yukarıda BK vitamini vardır diyorsun abicim, vardır. B virgül K vitamini üretirler.
Ne üretir? Bu bir yarardır bence. Bunu yazabilirsiniz. Sonra bakteriler zararlı olanlar var mıdır? Açıklayınız dedik. Zararlısı da anlatalım. Boğaz enfeksiyonu yapabilir. Cevap içinde bakın arkadaşlar. Boğaz enfeksiyonu yapar. İşte bazıları işte ayağımıza çivi battığında pas yapar, hastalık yapar. Boğaz enfeksiyonu geçiren kişiler uzun süre antibiyotik tedavisi uygulanırsa ne gibi anormallikler olur dedik. Yararlı bakteriler de zarar görür. Yararlı bakteriler de zarar görür. Zarar görür. O zaman B, K vitamini eksikliği yaşanır değil mi? Vitamini eksikliği olur. Görülür. Evet. Altıncı soruya gelelim. Metanojenler arke grubunda bulunan ve oksijensiz ortamda üreyen metan oluşturucu mikroorganizmalara verilen genel isimdir. Dünyada bilinen metan üretebilen canlı grubu sadece metanojen arkelerdir. Bu arkeler biyogaz gibi yeşil enerji üretiminde önemli rol oynamaktadır. Bu gruptaki organizmalar enerji metabolizmalarının bir sonucu olarak da metan gazı üretirler. Bu tip organizmalar metanojen denir. Metan üretme işlemine de metanojenezis adı verilir. Metan gazı ilk kez yanıcı bir gaz olarak İtalyan fizikçi Alessandro Volta tarafından geliştirilmiş, keşfedilmiş. Volta bataklık çökeltilerinden topladığı gazın yanıcı olduğunu göstermiş. Kaynak Wikipedia, Özgür Ansiklopedi demiş arkadaşlar. Buradan almış soruyu hocamız. Metanojenlerin habitatlarının örnekleri şunlar olabilir. Oksijensiz çözeltiler, bataklıklar, göllerin dipleri olabilir. Hayvanların sindirim yolu, inek, deve gibi geviş getiren midelerinde kalın bağırsak ya da termitlerin arka bağırsağı gibi. Şimdi aşağıdaki soruları parçaya göre cevaplayacağız. Yani parçadan bir şeyler alacağız. Arkelerin insanlara yararlı yönleri var mıdır? Açıklayınız. Şimdi gördük yukarıda metan gazı tesislerinde kullanılabilir. Metan gazı tesislerinde kullanılabilir. Kullanılabilir. Hayvancılık yapan birisi olsaydınız arkelerden yararlanarak hayvan gübresinden nasıl yararlandınız demiş. Şimdi hayvan gübresinden metan gazı elde eder. Metan gazı elde eder ve enerji sağlardım. Yani oradan elde ettiğiniz gaz ister ısınma için ister diğer amaçlar için kullanabilirsiniz. Biyoloji dersinde diyor arkadaşlar. Biyoloji dersinde canlılar sınıflardan işleyen Akif Hoca öğrencilerine kuşların keratin yapılı gagalarının hava keselerinin olduğunu belirtmiştir. Ayrıca memelilerde süt, ter, yağ bezlerinin geliştiği ve akciğerlerinde alveol bulunduğunu ifade etmiş. Örnek olarak da penguenlerin yüzücü kuş olduğu ve sincapın yavrusunu sütle beslediğini belirtmiş. Evet. Aşağıdaki soruları bu bilgiler ışığında cevaplayınız. Sizce serçenin mi yoksa karganın mı dişleri daha fazladır? Çok ilginç değil mi şimdi? Serçenin mi dişi, karganın mı dişi? Evet. <laughs> Sizce arkadaşlar kuşlarda diş var mı?
Evet arkadaşlar, bu sorunun cevabı ne serçe ne de kuş. Kuşlarda karga da değil, kuşlarda diş olmaz. Diş olmaz. Neden olmaz sizce? Keratin yapılı gaga bulunur değil mi? Keratin yapılı gaga bulunur. Gaga bulunur. Bu olmasaydı kuşların uçuşu çok zor olurdu. Dişler çok ağırlık yapacağı için uçmakta zorlanırdı arkadaşlar. Bunu da şöyle düşünün. Bir ara ben haberlerde izlemiştim. Türkiye'nin bu kadın pilotlarından birisini konuşturuyorlardı. En çok zorlandığınız uçuşlar hangisi diye sorduklarında işte Mekke, Medine'den, o kutsal topraklardan çıkışlarımız çok zor oluyordu. Çünkü zemzem suyu yükledikleri için uçaklarda uçağın aerodinamiğini bozuyor. Kaldırmakta çok zorlanıyoruz uçağı demişti. Şimdi hal böyle olunca kuşları düşünün. Ağzında diş gibi bir yapı olsa, vücuduna kıl gibi içi dolu bir yapı olsa çok ağır olurdu ve kuşların uçması zor olurdu. Yani aslında tüy bulunması, gaga bulunması kuşların uçmasını kolaylaştıran adaptasyondur. Sincap ile penguen bir gün hamama gider diyor. Bak, sincap ile penguen hamama gider. Hangisi daha çok terler? Sebebini açıklayın. Hamama gittiler. Hangisi daha çok? Evet arkadaşlar, sincap mı penguen mi? Hangisi daha çok terler? Şimdi buradan yukarıda paragrafta aslında bir yerde geçti bu. Şimdi çocuk buradan bakıyor, şöyle bir yorum yapıyor. Diyor ki hocam penguenler diyor kutuplardan geliyor diyor. Kutuplarda çok soğuğa alışmış olan bu hayvan hamamda çok terler diyor. Şimdi bire mübarek diyorum ben. <laughs> Penguenle sincapı hamama sokarken hiç mantık aramadın da şimdi mi mantık arıyorsun diyorum. Burada yapacağımız neydi biliyor musun arkadaşlar? Yukarıda geçti bak. Memelilerde ne dedi arkadaşım? Memelilerde ter, yağ, süt bezi gelişmiş. Yani süt bezi, ter bezi memelilerde olduğu için kuşlar terlemez. Kuşların, penguenin ter bezi yok. Penguen terlemez. Terlemez. Terleme memelilere özgü bir şeydir arkadaşlar. Terleme memelilerde olur. Kuşlar terlemez. Metamorfoz başkalaşım nedir? Açıklayınız demiş. Omurgalı hayvan hangi sınıfta? Metamorfoz arkadaşlar yavrunun yumurtadan tam gelişmeden çıkmasıdır. Yumurtadan gelişmeden çıkmasıdır. Gelişmeden çıkmasıdır. Gelişimini dışarıda tamamlamasıdır. Tamamlamasıdır. Kimlerde var bu? Kurbağalarda var arkadaşlar. Bir de böceklerde var. Kurbağalarda görülür. Omurgalıda diye sormuş hocamız. O zaman biz de kuşlar dememiz yeterli. Hangi gruplarda görülür deseydi de kuş artı böceklerde olur diyecektik. Biliyorsunuz kelebeğin oluşumunda da bu olay söz konusu. Peki sevgili arkadaşlar, sonuç olarak şöyle baktığımızda biz bunu 8 tane soruyu cevapladık. Fena da olmamış, gayet güzel bir yazılı sorusu olmuş. Evet, başarılar diliyorum şimdiden. Görüşmek üzere arkadaşlar. Burada bitiriyorum videomu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.